Artık yaşamınızı elinize almanın zamanı geldi.
Kimsede olmayan sinema ile ilgili kartlarım var. Bunlar tarot kartları. Hemen şimdi sizlere bunları göstereyim. Özel koleksiyon, kimsede olmayan koleksiyon. Araba, Yıldız, Joker, İmparator, Aziz, Ermiş, Mucize, Güç, Adalet, Asılan, Kule, Şeytan, Mahkeme, Azize, Denge, Kader, Büyücü, Güneş, İmparatoriçe, Dünya, Ölüm ve Ay. Bu kartları Facebook Melek Fal Seansı'nda da paylaşıldı. Oradan da indirebilirsiniz eğer isterseniz. Arka kısımları hepsinin farklı farklıdır bu arada. Kimsede olmayan koleksiyonlardan bir tanesi bu. Şimdi sinema kartlarından devam edelim. Evet, burada da sinema kartları şeklinde tasarlanan Ninja Kaplumbağalar mesela. Bir iki tanesini göstereyim. Hepsini göstermek istemiyorum. 3 Ninjas. Mesela başka, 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 başka. Ve bilindik bir karakter. Kedi kadın gibi. Zeyna, Sabrina, Yıldız Savaşları, Aquaman vesaire vesaire. Burada 50 tane kart tasarladım. Superman, Karate Kid, Geleceğe Dönüş, Polis Akademisi, Batman ve dediğim gibi. Burada benim özel DVD'lerim var. Back to Future, oyun DVD'si artı filmleri, Superman'ler, Batman'ler ve Açtığım Zamanlar içinden geçer serileri burada yer alıyor. Hemen altına geçelim. Burada filmler DVD'leri de var. Kitapları. Özel koleksiyonuma devam edelim. Bu arada kitaplarımı da görmek isterseniz bakabilirsiniz. Burada Karate Kid ve Polis Akademisi serisi. Bunlar özel koleksiyonlarımda. Cobra Kai'nin de CD'sini alıp şuraya koymayı düşünüyorum. Bu bölümdeki sinema haricindeki Star Wars, Geleceğe Dönüş ve Superman, Batman ve daha almak istiyorum. Mesela Geleceğe Dönüş'ün arabasını koleksiyonuma katmak için. Böyle küçük bir koleksiyonum vardı. İnşallah koleksiyonum büyür. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Artık yaşamınızı elinize almanın zamanı geldi.